Allah'ın buyur davetine uymaya, Kâbe'ye doymaya gidiyoruz. Manevi yolculuğun en özel anlarını yaşamanız için sizleri 14 ve 20 günlük Umre programlarımıza davet ediyoruz. Bekir Turizm olarak sizlere Bay Bayan Uzman Rehber kadromuzla kaliteli hizmeti uygun fiyatlarla sunuyoruz. Kampanyalı umre ziyaretimiz için şimdi kaydolun, manevi yolculuğunuza ilk adımınızı atın. Bekir Turizm. Telefon 0462 321 88 59, WhatsApp 0850 550 50 61. Adres: Pazarkapı Camii karşısı, Kat 1, Moloz, Trabzon. Bekir Turizm.